Merhabalar. Saçlarımı yıkadım ve kurudu bayağı. Hafif nem var sadece üstünde. Oriflame'in benim çok sevdiğim bir köpüğü var. Bu köpükle saçlarımı köpükleyeceğim. Şöyle çalkalıyorum ilk etapta. Saçlarım benim zaten bu doğal halini görüyorsunuz. Yani dalgalı, kuruduğunda tel tel elektriklenen bir saç tipi. Köpüğümü gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. Ben bu köpüğü saçıma şimdi yediriyorum her yerine. Kuruduğunda çok güzel bir hacim alıyor. Kabarmıyor. Kıvırcık kıvırcık duruyor. Çok beğeniyorum bu saçımın bu halini. Ve özellikle böyle saçları olanlara tavsiye ediyorum. Böyle alttan hacim veriyorum. Tamamen köpüğü saçıma yediriyorum. Ve bu şekilde yandan da alıp doğal bir görünüm sağlıyorum. Hem kabarmayacak hem de kıvırcık olarak duracaklar. Aşırı sert yapmıyor saçları. Ben seviyorum yani bu ürünümüzü. Hayranıyım. Çok tavsiye ediyorum. Saç özellikle dalgalı olanlara. Düz olanlarda da böyle dalga sağlayabilirler. <laughs> Evet, bu kadarcık. Teşekkür ederim.